O kadar kıymetli ki anlattıklarınız. Ben e, müziği, e, edebiyatı, insanın tarihine bakarken e, oradaki renkler ve e, işaretler, deliller olarak görürüm. Şimdi sizin yaptığınız müzikte de geriye dönüp baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş beş yılında batsın bu dünya derken orada e, bir toplumsal gerçeklik yaşanıyor. Türkiye yanıyor o sırada. Korkunç sağ sol olayları yaşanıyor. Siz ona batsın bu dünya diyorsunuz. Onu bir anlatır mısınız önce bize?
Seyirci kalmak mümkün değildi. Türkiye'nin en kötü yıllarındandır yetmişler.
Hı hı.
En kötü yıllarıdır diyebilirim. Biz onları yaşadık. Her şey başımıza gelebilirdi. sekiz bin beş yüz otuz üç insanımız, gencimiz yetmiş dörtlerden sonra seksenlere birbirini öldürdüler. otuz bine yakın genç birbirini ağır yaraladı, yaraladı. on yedi bin faili meçhul cinayet. Yani böyle bir yıllar yaşadık biz. Ve ben de o yılları yaşayanlardan biriyim. Ve böyle bir e, olaylara seyirci kalmak mümkün değildi. Ben de dayanamadım. Böyle bir dünya olacağına bunu batıralım, yenisini kuralım diye fiziki olarak ne haddime böyle bir şey olması mümkün değil. Dünyayı fiziki olarak batırmak diye bir <laughs> gayemiz olması imkansız. Ben sadece kurmuş olduğumuz şu sorunlu dünyayı daha iyi hale getirelim. Barış içinde, daha güzel, daha mutlu, daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için batsın bu dünya dedim.
İnsanlık için. Batsın bu dünya.
Ben teslim olmayı sevmem. E, suçum varsa özür dilerim. Teslim olmak değil, özür dilerim. Ama burada bir yanlışlık için ben teslim oluyorum diyemem. O yanlışla kurban etmem. Katiyen. Batsın bu dünya böyle bir parçadır. Daha onun gibi ne bestelerim var.
Bir batsın bu dünyayı dinleyelim mi şimdi?
Tabii tabii abi bilmez. Evet.
Bu film versiyonu.
Evet.
Bunu ben sonra iki defa daha yaptım.
Evet, evet.
Evet.
Bu filmde söylediğim şekli.
Evet.
Evet.
Yani e, batsın bu dünya dedik ama yetmişlerde o kadar çok e, parça var ki ortalığı e, o dönemde sadece Türkiye'de değil. Bu arada şimdi diyoruz ya işte ya Amerika'da dinleniyor orası biliyor. Sen onu altmışlar yetmişlerde zaten yapmıştın. yetmişlerde bayağı bir Türkiye sınırlarını aştı olay değil mi?
Dünyanın birçok yerinde dinlenmeye başlamışız. Hatta Akdeniz'de benimle ilgili nice paneller yapmışlar. Yeni bir yapı olduğu için, bu Orta Doğu kültürlerinin içerisinde yer aldığı için aynı zamanda Orta Doğu kültürleri derken bakın şöyle de bir şey vardır.
Hmm.
Ee, bir zaman Osmanlı'nın e, hakim olduğu bir dönemde var. Onun haricinde zaten bu kültürler e, benzeyen kültürler de vardı. Bu İsrail'de, Greklerde, Yunan'da, Arap aleminde, Orta Doğu'da, Orta Asya'da ve Balkanlar'da, Kafkaslar'da o kadar çok etkili idi ki hatta İspanya'da da, İspanya'da da orada biliyorsunuz Endülüs vardır. Endülüs Türk ve Arap kültürüyle ve yine de belli ölçüde e, Yahudi kültürü de buna hakim olmuştur. Ama sonra daha sonrasında biliyorsunuz e, safaratlar olarak bin dört yüz seksenlerde e, Endülüs rahatsız olmaya başladılar ve göndermeye başladılar. yedi yüz elli sene sonra Endülüs dağıldı. Ama İspanya'nın temelinde de Endülüs büyük yer etti. Neticede oradan Avrupa'ya çok şey dağılmıştır. Çok etkileme olmuştur demek istiyorum. Hatta yalnız onunla değil, Etrüskler İtalya'nın kuzeyinde Floransa'da yerleşmiş olan üç bin beş yüz dört bin yıl atalarımız oradaki kültürleri Latin kültürünün temeline etki yapmışlar. Hatta Latin alfabesinde birçok harfler bizimdir. A harfi başta olmak üzere. Şu anki Latin alfabesi.
Evet.
Türk alfabeleri A, B, C, D, E, F. Yani böyle şeylerimiz var bizim tarihte. Ama bunlardan hiç konu pek etmezlerdi. İnşallah gerçekler bir gün daha iyi öğrenilecek. Hatta Mediterrane'nin, Akdeniz demek Mediterrane, e, Terane'nin Trian olduğu bu bir denizdir. E, Fransa'nın güneyindeki o bölge denize Trian, Medit, e, Trian Turhan Bey'den gelir diye yorumlanır.
Evet.
Türk Hakan'ı Turhan'dan, Endü, şey, Etrüsk Türk Hakan'ı oradan gelir. Bakar mısınız nerelere gidiyor?
Ya.
Yani Latin'in kökeninde de atalarımız var demek istiyorum.
Yine bir atalarımız var.
Bunlar Amerika'ya taşıyorlar kültürü ondan sonra. Yani neticede e, öyle derin bir e, bilgilere, güzelliklere sahibiz ki bunları inşallah daha iyi öğreniriz, kendimizi daha iyi tanırız demek istiyorum.
Şimdi,
Yani.
şimdi şeye gelmek istiyorum ben, bu e, müziğe kazandırdığınız, sayenizde, aracılığınızla şöhret olmuş, sizinle yolu kesişen isimlere bir sayı diyelim, öyle mi diyelim?
Beraber çalıştığımız arkadaşlarımız, öyle diyelim ki beraber, o ben gurur duyarım onlarla çalışmaktan.
<laughs> Tamam, tamam. Şimdi,
Her zaman gurur duydum.
eminim onlar da duyuyordur.
Sağ olsunlar.
Ben birazcık saymak istiyorum. Şimdi Erkin Koray, Ajda Pekkan, Neşe Karaböcek, Mine Koşan, Ayten Alpman, Hülya Sözer, Kamuran Akkor, e, Semiramis Pekkan, Ferdi Özbeğen, Sezen Aksu, Belkıs Akkale, Selahattin Alpay, Mustafa Keser. Böyle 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 devam ediyor bu.
Sibel Can ve e, e, tabii yani devam ediyor böylece.
yüz on dört.
yüz on dört kişi var aslında.
Şimdi bir ilginç anı, bir şey var mı bize bu isimler arasında anlatacağınız?
Hepsinin yeri ayrı.
Ya da keşke şu kişi de olsaydı ya da o kişiyi bana geldi ama ben o gün yanlış anlamışım.
Dedi.
İyi dinleyemediğim için ben ona yapmadım.
İsmi lazım değil böyle şeylerde.
Var mı değil mi?
<laughs> İsmi lazım değil, olmaz ama.
<laughs> Oldu da oldu da.
<laughs> Var değil mi?
Var.
Yani yani onlar da oldu.
Olmama ihtimali.
Ee, sağ olsunlar ben, bizle çalışmak isteyen çok insan oldu. Bu bize gurur verir. Ayrıca zaten daha sonrasında da bir albüm yapmıştık. Sağ olsunlar beni çok e, heyecanlandırdılar, gururlandırdılar. Tribüt yaptık.
Evet.
Hmm.
Tabii.
Orada otuz iki sanatçı arkadaşım şey benim eserlerimi seslendirdi.
Tabii. <laughs>
Bana büyük bir moral, gaye, şey, e, gurur verdiler. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Geldiler, kendileri istediler ve yaptılar. Yorumlarına hiç karışmadık. Onlar bildikleri gibi yaptılar. Ben de gurur duydum ne, ve çok da büyük ilgi gördü.
Çok büyük ilgi.
Halkımız çok büyük ilgi gösterdi. Böyle bir albüm de dünyada ilk defa yapılmış oldu. O şeref de bize ait olmuş oldu.
Çok güzel. Ne güzel abi. Birçok ilklerde olduğu gibi.
Ne güzel.
Evet, gelelim yine bir hikaye. Bütün şarkıların hikayesi var da burada hepsini saymaya kalksak bin tane. E, fakat bazı dönüm noktaları var bu yıllarda. Bir tanesi de hatasız kul olmaz. E, zamanda çok büyük bir hata yaptığını ve e, bir özür olarak gördüğünü. Öyle mi abi? Onu biraz açabilir misin?
Evet, yani bir özürdür o. Özürdür. Yine buna bağlı bazı çevremde böyle hatalar yapan bir iki kişi, onlara da bir nasihat gibi oldu kendimle beraber. Yani hatasız kul olmaz. Hatamla sevelim ama şunu da söylemek lazım. Yeter ki telafisi mümkün olmayan hatalar yapmayalım.
Yapılmasın.
Yoksa her şey affedilebilir bu şekilde hariç.
Evet.
Dikkat edelim buna. İnsanız, yapabiliriz. Şükürler olsun deyip yaşam bir tane, Yaradan bize doğu demiş, ol demiş, olmuşuz, yaşa demiş ve bir günde göçeceğiz. Doğacağımıza biz karar vermedik. Yaşayacağız bize bu mesafede verdiği değerlerle ve göçmemize de engel olamayacağız.
İmkansız.
Demek ki bizim bir kaderimiz var tayin edilen. Bu mesafeleri iyi bir şekilde, yakışır bir şekilde yaşamamız, etkili olmamız, yardımcı olmamız şarttır.
Hatta bu şarkıda e, dinleyicilerden birisi bu şarkı sayesinde hayatını kıymaktan vazgeçmiş.
Ya mektup yazdı bana.
Evet.
Çok duygulandım. Baba, intihara karar vermiştim diyor mektupta. Uçurumun kenarına gittim. Ben kırsalda yaşıyorum. Kendimi uçurumdan atacaktım. Büyük bir hata yapmıştım. Tam karar verdim atacağım. Bu sırada ne tesadüf ki yakınımızda bir kır kahvesi vardı. Birdenbire senin bu şarkın çalmaya başladı. Hatasız kul olmaz, hatamla sev beni. Dermansız olmaz, dert olmaz, dermana sal beni. Kaybettim kendimi, ne olur bul beni. Gelmeye halim yok, sen gel de al beni diyorsun ya dedi. Durdum baba dedi.
Sen bana fren oldun o sırada dedi. Ve baba da hata yapmış. Ben de yaptım. Ya Yaradan'ın verdiği canı ben sonlandırmayayım, Rabbim bilir diye intihardan vazgeçtim dedi. Sen ölüme karşı <laughs> çıktın, e, benim e, bana fren oldun dedi. Çok duygulandım. Ne güzel bir mektuptu.
Çok.
Olmaz mı?
E, insan mutlu oluyor bunları da duyuyor.
Tabii.
Daha buna benzeyen nice mektuplar da aldık, söylemler aldık da.
Daha nice şarkılar.
Ve çok kişiyi de telefonla barıştırmışımdır. Bana baba iyi değiliz, kötüyüz diye. Ne olur şuna telefon açar mısın? Yoksa çok fenayız. Açmışımdır. Onları barıştırmışımdır.
Ne güzel.
Ne güzel.
Çok güzel.